Haydi uyanın lütfen. Yalvarırım, okula başlayacağım bugün. Lütfen anne, baba, huysuz uyan. Hey, uyanın diyorum size. Okula başlayacağım bugün, haydi.
Bebek Tepegöz sus.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susmayacağım, uyanın çabuk. Susturamazsınız beni, uyanın diyorum size. Uyanın.
Tamam oğlum, uyandık.
Okul başlamak üzere, haydi çabuk hızlı olun.
Dostlarım okula gidiyoruz. Hayır ya hayır. Çok güzel olacak.
Haydi gidelim çabuk.
Takip edin beni, haydi gidiyoruz. Bugün okula Tepegöz başlayacak.
Haydi haydi hızlı olalım, geç kalmayalım.
Oğlumuz okula başladı. Çok mutluyum gerçekten.
Haydi dostlarım koşun. Derse geç kalmayalım, çabuk çabuk. Sınıfımız üst katta, takip edin. İşte geldik sayılır. Teknolojik sınıf.
Gelin.
Haydi arkadaşlar gelin giriyoruz. Öğretmenim geç kaldık, kusura bakmayın.
Tamam çocuklar, bir daha olmasın. Bebek Tepegöz otursana.
Öğretmenim biz oturamıyoruz ki. Biz mağarada bile ayakta uyuyoruz.
Tamam neyse.
Canım oğlum benim.
Derse başlıyoruz şimdi ama bu Tepegöz ve ailesi buradan izleyecek mi böyle? Tepegöz, kadın Tepegöz. Siz buradan böyle izleyecek misiniz? Hadi bak çocukların dikkati dağılıyor. Benim de dikkatim dağılıyor.
Tamam öğretmen bey. Teknolojik okulda ders anlatın.
Tamam tamam, haydi artık siz gidin, dikkatimi dağıtmayın. Haydi görüşürüz. Evet çocuklar, dersimize başlıyoruz.
Hayatım biz de gidelim artık.
Gidelim aşkım. Şimşek ve Çekici beni takip edin. Camiye gidip imama bir şey soracağım. Tamam fakir. Haydi gidelim dostum. Gerçekten çok merak ettiğim bir konu var. O yüzden camiye gidiyoruz. Çabuk hızlı olun. İşte geldik sayılır. Hocam işte buradasınız.
Merhaba evladım.
Merhaba hocam. Size bir şey sormak istiyorum. O yüzden geldim. Arkadaşlarımla beraber gerçekten merak ettik.
Sor evladım, çekinme.
Hocam okula gitmek caiz midir?
Caizdir evladım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Artık biz gidelim. Haydi dostlar. Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz evladım.
Haydi çabuk çabuk gidelim. Çocukları artık okula gönderebilirim. Çünkü okula gitmek caizmiş.
Yani çocuklar 2 artı 2 4 ettiğine göre 4 artı 4 tabii ki de 70 eder.
Anladım hocam, bir şey sorabilir miyim?
Hoca camide öğretmenim diyeceksin.
Tamam öğretmenim, bir şey sormak istiyorum.
Sor bakayım.
Tepegöz'ün size söylemek istediği bir şey var.
Abone olup like atmayanı yerim.
Evet, Tepegöz'ü duydunuz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Desteğinizi gösterin. Şimdi videoya devam edelim.
Öğretmenim iyi güzel, matematiği çok iyi biliyorsunuz ama matematik sizin hayatınızda bir işe yarayacak mı?
Yani çocuklar...
Mesela Polat Alemdar'ın şu ana kadar kaç adam öldürdüğünü biliyorsunuz mu?
Hayır.
Ben biliyorum öğretmenim. O kadar çok televizyon izliyorum ki çok akıllıyım. Polat Alemdar şu ana kadar 90 bin tane adam öldürdü.
Helal olsun Polat Alemdar'a. Çocuklar bakın, size anlatmam gereken bir şey var. Okul bilim yuvasıdır. Okulda yapmamanız gereken şeyleri sırayla sayıyorum. Birinci olarak okul tuvaletinde tuvaletinizi tuvaletin dışına yapmayın.
İkinci olarak teneffüslerde bahçede lütfen koşturmayın. Üçüncü olarak derste kendi aranızda konuşmayın. Ve dördüncü olarak bana dizilerden bahsetmeyin.
Ama öğretmenim Polat.
Başlatma Polat'ına, başlarım Polat'ına yeter be. Bana ne Polat'ın kaç adam öldürdüğünden.
Tamam öğretmenim.
Zil çaldı, ben gidiyorum.
Arkadaşlar öğretmen bizden önce teneffüse çıktı.
Biz de gidelim haydi.
Haydi arkadaşlar biz de çıkalım.
Dışarıda oyun oynayalım haydi.
Ben gitmeyeceğim. Bakayım herkes gitti mi? Evet güzel, hepsi bahçeye inmiş. Şimdi benim defterim yok. Hangisinin defterini alsam bu olmaz. İşte Tepegöz'ün. Tepegöz benden asla şüphelenmez. Tamamdır, benim oldu artık. Bakayım şunlara. Evet hala dışarıdalar işte. Zil çaldı, şimdi gelirler, oturayım.
Haydi arkadaşlar koşun çabuk, derse geç kalmayalım. Tamam güzel, öğretmen daha gelmemiş, güzel güzel.
Benim defterim nerede? Arkadaşlar defterim yok. Defterimi siz mi aldınız? Lütfen geri verin yalvarırım.
Manyak mısın oğlum, biz neden alalım? Hayır biz almadık.
Ben de artık sınıfa gideyim de çocuklar yaramazlık yapmasın. Ne oluyor burada? Hey bebek Tepegöz, neden ağlıyorsun? Evladım sana diyorum. Neden ağlıyorsun? Çocuklar arkadaşınız neden ağlıyor? Bilen var mı? Bebek Tepegöz neden ağlıyor? Evladım ağlama. 3 gün kaldı bayrama. Gözünden de öyle bir gözyaşı akıyor ki Afrika'daki susuzluğu bitirir. Çocuklar kova getirin, toplayalım şunları. Kuraklık olursa içeriz. Ya evladım neden ağlıyorsun söylesene. Çocuklar neden ağlıyor bu?
Öğretmenim defteri çalındı.
Defteri mi çalındı? Tamam tamam, ben sana yenisini alacağım. Kim çaldı defterini? Çabuk geri versin.
Öğretmenim vallahi biz teneffüsteydik. Ve sınıfta sadece bir kişi vardı.
Kim vardı sınıfta?
Tabii ki de bebek hırsız.
Bebek hırsız. Ne diyeceksin? Yalan, iftira, kuru iftira. Doğru söyle. Bu önündeki Tepegöz'ün defteri mi? Doğru söyle. İftira atıyorlar öğretmenim. Beni yalancı duruma düşürüyorlar. Ne oluyor ya? Allah, sel olacak şimdi. Tamam tamam bebek Tepegöz. Tamam defterini bulacağız. Çalanı bulacağız. Ağlama. Ya çocuklar bu böyle olmayacak. Ben gidiyorum. Kamera kayıtlarını inceleyelim. Sınıfımızdaki gizli kamera sayesinde çalanı bulacağız. Olamaz, kamera mı varmış?
Ya Tepegöz tamam ağlama artık tamam. Al benim defterim senin olsun, ağlama yeter ki.
Ağlamıyorum ben. Gözüme kiremit kaçtı. Pardon, gözüme davul kaçtı.
Ağlıyorsun işte, bebek gibi ağlıyorsun, ağlama bir ya. Tamam hırsızı bulacağız, merak etme. Hem benim şüphelendiğim birisi var zaten. O da tabii ki sensin bebek hırsız.
Müdür bey gelebilir miyim?
Gel.
Teşekkür ederim müdür bey. Müdür bey kamera kayıtlarını inceleyebilir miyiz?
Ne oldu? Hayırdır öğretmen bey?
Sınıfta bir hırsızlık oldu.
Hemen kamera kayıtlarını inceleyelim.
İşte kimin çaldığı gözüküyor.
Evet öğretmen bey.
Neyse müdür bey, ben artık sınıfa çıkayım. Demek ki bebek hırsız sen çaldın.
Hadi biz de artık okula gidelim. Az sonra okul zili çalacak ve çocuklar okuldan çıkacak. Oğlumuzu okuldan alalım.
Evet çocuklar, kamera kayıtlarını inceledim ve kimin çaldığını biliyorum. Topuklama zamanı geldi. Bir şey mi dedin bebek hırsız? Gidiyorum ben. Gel buraya, nereye? Evet ben çaldım ve gidiyorum şimdi. Hop! İşte bu. Okuldan zaten nefret ediyordum. Koş koş. Kaçtı gitti. Evet bebek Tepegöz, artık ağlamana gerek yok. Defterim burada. Bak anne ve baban da gelmiş zaten. Tepegöz hoş geldin.
Hoş bulduk öğretmen bey. Çocuk kaçtı.
Evet biliyorum. O kaçan çocuk senin oğlunun defterini çaldı.
Ne? Kimse benim oğlumun defterini çalamaz.
Oğlum bayağı bir ağladı ama artık ağlamıyor.
Benim oğlumu ağlattı.
Onu öldüreceğim. Oğlumu hiç kimse ağlatamaz.
Eyvah! Tepegöz merak etme, oğlunun defteri burada. Oğlun artık ağlamıyor.
Evet babacım, ağlamıyorum ben. Artık baksana gülüyorum.
Gördün mü dedim sana. Merak etme. Oğlun iyi.
Aşkım gel gidiyoruz. Oğlumuzu ağlattı.
Tamam aşkım, geliyorum. O çocuğu yiyelim.
Evet, yiyeceğiz onu.
Olamaz ya.
Zombi öğretmen, keşke söylemeseydin.
Huysuz, nereden bileyim Tepegöz'ün böyle bir şey yapacağını.
Yiyecek şimdi çocuğu. Onu artık durduramayız.
Öğretmenim, o çocuğu kurtarabilirim. Babo sakın yeme çocuğu babo. Babo neredesin?
Ben de gideyim artık.
O çocuğu bulunca yiyeceğiz.
Olamaz olamaz, buradalar. Yakalayacaklar beni.
O çocuğu bulunca yiyeceğim aşkım.
Aha, bulursunuz siz, bulursunuz. Biraz zor bulursunuz.
Onu lime lime yapacağım.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi hırsızlık kötü bir şey. Gördünüz değil mi? Hırsızlık yaptı ve okuldan kaçarak gitti. O yüzden sakın ama sakın hayatınız boyunca yapmayın. Yani şunu da unutmayın, burası teknolojik bir okul. Burada hırsızlık yaparsanız kameralardan sizi yakalarız. Görünmez kameralar var. Neyse biz dersimize kaldığımız yerden devam edelim. En son 4 artı 4 70 demiştik. 70 artı 70 de eksi 1600 yapar çocuklar.
Bunu bilmiyordum öğretmenim.
Bilmezsiniz tabii çocuklar. Evde kitap okuduğunuz mu var? Dersinize çalışsanız bilirsiniz. Neyse zil çaldı. Çocuklar yarın derslerinize çalışıp gelin okula. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.
İşte buradasın, yiyeceğim seni.
Bırakın beni.
Yiyelim onu aşkım.
Aney babey bırakın onu. Ben onu affetmişim.
Olmaz bebek Tepegöz, o senin defterini çaldı.
Saldıralım. Gel bakalım buraya. Hı?
Olamaz, dur.
Çabuk fakir, yoksa o çocuğu yiyecek.
Tamam gidiyoruz. Haydi gelin çabuk basın. Yetişmemiz lazım. Çabuk arabalar hızlı olun. Tepegöz dur yapma.
Umarım yetişebilirler, ne diyeyim.
Tepegöz dur dostum. Bırak o çocuğu lütfen. Affet onu yalvarırım.
Babo bak fakir amcam da Aynısını diyor. Affet o çocuğu babo.
Bu çocuğu yiyeceğim. Bu çocuk hırsızlık yapıyor.
Tepegöz bırak o çocuğu.
Onu yersen hapse girersin.
Yeter artık, sıkıldım kurallardan.
Hüsamettin çabuk güvenli bir ev yap. Tepegöz delirdi.
Tamamdır babacığım.
Olamaz.
Kaçma, gel buraya.
Çabuk kaçın.
İşte evler hazır, çabuk buraya koşun.
Olamaz, koşun çabuk koşun. Şimşek kaç dostum. Tepegöz geliyor, çabuk evlere girin çabuk.
Gelin buraya.
Hangi eve gireceğim?
Yeter artık.
Olamaz, çabuk çabuk koşun evlere.
Koş fakir.
Kaçmayın, gelin.
Çocuklar gelin çabuk içeri girin.
Yeter artık, çıldırttınız beni.
Şu kapıyı kapatalım.
Tamam tamam, güvendeyiz burada. Tepegöz eve giremez.
Çıkın dışarı, hepinizi öldüreceğim.
Babo lütfen bir şey yapma onlara babo.
Tepegöz aşkım affet onları. Onlar bizim arkadaş.
Hayır, yeter artık. Hepsini yiyeceğim. Fakiri de yiyeceğim, zengini de.
Tepegöz iyice delirdi ya. Umarım eve giremez. Hüsamettin oğlum, Tepegöz eve giremez değil mi?
Babacım o köprüler Tepegöz'ü taşımaz. Yani herhalde o köprülerden geçemez Tepegöz. Çünkü köprüler direkt kırılır.
Tamam tamam güzel. Bu delirdi iyice. Bizi yemek istiyor.
Sanki siz oradan çıkmayacaksınız.
Tepegöz ne istiyorsun dostum bizden? Sanki bir şey yaptık ya.
Ben o hırsız çocuğu yiyecektim, siz engel oldunuz.
Tabii engel olacağız Tepegöz.
Rahat bırak bizi Tepegöz.
Babo lütfen bir şey yapma babo.
Oraya geleceğim ama korkuyorum. Oraya gelip sizi yiyeceğim.
Aşkım gitme, köprü yıkılır. Gelemez ki, gelemez ki. Tepegöz buraya gelemez ki.
Geleceğim oraya.
Gelemezsin Tepegöz. Boşuna artistlik yapma. He, al bakayım sana.
Beni sinir ettiniz. Bunun bedelini ödeyeceksin fakir.
Hiçbir şey yapamazsın. Çıkmıyoruz buradan. Buradayız bundan sonra. Tepegöz bizi yiyecekmiş. Bekleyersin.
Babacım ben gidiyorum.
Hayır Hüsamettin sakın. Tepegöz yer yoksa seni.
Baba Tepegöz'ü sakinleştirmek için bir ilaç bulmamız lazım. Sonsuza kadar burada mı duracağız?
Doğru söylüyorsun.
Hadi gittim ben.
Tamam, Hüsamettin Tepegöz'ü sakinleştirmek için ilaç aramaya gitti. Tepegöz sen de rahat dur artık be. Bize zarar veremezsin, kafana sok bunu.
Fakir, kardeşim bizim evde hiç yemek yok. Sizin evde var mı?
Bilmiyorum, bakayım.
Ben de bir daha bakayım ya. Nasıl evde yemek yok ya? Nasıl? Bu sandığı neden koymuşlar o zaman? Şimdi dışarı nasıl çıkacağız?
Çıkamayız dışarı.
Tabii ki çıkamayız. Yoksa Tepegöz bizi tek hamlede yutar. Yemek bulmamız lazım. Bir de üst kata bakayım ya. Belki buralarda bir şey vardır. Burası da boşmuş ya.
Zamanı gelecek, çıkacağınız oradan.
Fakir.
Zengin eyvah. Ayvayı yedik abi. Bizde de yemek yok. Ne yapacağız şimdi zengin?
Olamaz, aç kalacağız. Market dibimizde ama gidemeyiz. Tepegöz tek hamlede yutar bize. Tepegöz'den de kaçamayız. Adımları çok büyük.
Zengin ayvayı yedik abi.
Buldum. Hüsamettin sihirli güçleriyle bize yemek getirebilir.
Hüsamettin yok zengin. Gitti.
Tepegöz'ü sakinleştirmek için ilaç bulmaya gitti. Kim bilir ne zaman gelecek.
Olamaz ya. Hüsamettin gelene kadar aç mı kalacağız?
Galiba öyle.
Bu evlerden çıktığınız zaman ikinizi de yiyeceğim zengin ve fakir, yeter artık. Teknolojik mideme ineceksiniz, sizi orada sindireceğim.
Öf ya, öf ya. Ah be Hüsamettin, şu sandığa gözlük yerine bir tane yemek koysaydın bari. Gözlük ne işe yarayacak? Bizim karnımızı mı doyuracak? Hayır, sevgili ailem, yemeğimiz yok. Hüsamettin de gitti. Galiba Tepegöz'e yem olacağız ya da bu evden çıkamayacağız. İki şansımız var. Tepegöz'e yem olmak mı, açlıktan ölmek mi? Ben açlıktan ölmek istemiyorum.
Babo lütfen affet onları. Onlar bizim arkadaşımız babo.
Olmaz oğlum, her işimize karışıyorlar, yeter artık. Onları yemeden bana rahat yok.
Çekici, ne yapacağız dostum? Tepegöz zengin ve fakire düşman oldu. Bilmiyorum Şimşek. Aklıma hiçbir şey gelmiyor dostum. Tepegöz, şehrin polisi olarak emrediyorum sana. Zengin ve fakiri rahat bırak artık.
Bırakmazsam ne yaparsın?
Bir şey yapmam, ne yapacağım?
Akıllı ol Kerem komiser. Onlar artık benim düşmanım.
Asıl sen akıllı ol. Ben bir polisim, doğru konuş.
Bana bak Kerem komiser.
Tamam tamam, sakin ol.
Tepegöz, onlar bizim dostumuz. Ne yapıyorsun sen? Dayak mı istiyorsun Tepegöz?
Döv şu Tepegöz'ü huysuz, döv.
Ben senin var ya.
Olamaz Aslı, koş çabuk koş.
Ha, gelin buraya.
Gel Aslı gel. Manyak ya bu.
Artık siz de düşmanımsınız.
Tepegöz, polisiz biz.
Sizi de yiyeceğim.
Hiçbir şey yapamazsın, korkmuyorum senden. Aslı çekil, gidiyorum. Dur Kerem, gerçekten yer bu.
Sıkıysa gelsene buraya, gel de yiyeyim seni.
Tepegöz yeter artık. Dostlarımızı rahat bırak.
Onlar artık benim dostum değil.
Neyse yürü Aslı yürü, girelim artık içeri ya.
Kerem komiser. Artık sen de çıkamazsın buradan dışarıya. Baksana Tepegöz sana da düşman oldu.
Evet zengin ya, bu Tepegöz kafayı yemiş. Beni yiyeceğini söyledi, şehrin polisine bile düşman oluyor.
Maalesef Kerem komiser, kötü bir haberim var. Maalesef ki yemeğimiz yok.
Ne?
Evet ama endişelenmeyin. Az sonra fakir buraya gelecek. Fakirle konuştuk. Buraya doğru bir yol yapıp buraya gelecek. Ve fakirle beraber dışarıya çıkacağız. Tepegöz'e gözükmeden markete gireceğiz. Marketten yemek alabiliriz ama Tepegöz yakalarsa büyük ihtimal bizi yer.
Ailem, ben gidiyorum şimdi. Sakın evden çıkmayın. Zenginle beraber markete gideceğiz. Fakir aşkım, kafayı mı yedin? Dışarı baksana bir. Tepegöz nasıl dışarıda? Nöbet tutuyor, farkında mısın? Miray farkındayım aşkım ama yapacak bir şey yok. Yemeğimiz yok ve benim karnım çok aç. O yüzden gidiyorum. Siz burada kalın. Merak etmeyin, dikkatli olacağız. Tepegöz bizi yakalayamaz. Şimdi zenginlerin eve geçeceğim. Şuradan yukarı çıkıyorum ve zenginlerin eve geçiyorum. Haydi bakalım. Şöyle yavaşça ilerleyeyim.
Fakir orada, amacı ne bunun?
Markete ulaşmamız lazım. Yoksa bizi Tepegöz değil açlık öldürecek. O yüzden markete kesinlikle ulaşmamız lazım.
Heh, fakir geldi işte.
Evet, sonunda gelebildim. Zengin gidelim artık. Baksana karnım gurulduyor, çok açım. Tamam sevgili karnım, merak etme. Sana güzel güzel yemekler alacağım. Guruldama lütfen.
Fakir kafayı mı yedin? Karnınla konuşuyorsun.
Tamam canımın içi, merak etme, sana çok güzel yemekler alacağım. Zengin evet, karnımla konuşuyorum. Ve karnım çok aç. Markete ulaşmamız lazım. Tepegöz dışarıda deli gibi nöbet tutuyor. Nasıl gideceğiz bilmiyorum.
Siz burada kalın, biz gidiyoruz. Fakir arkamdan gel kardeşim. Tepegöz'e gözükmememiz lazım. O yüzden arka taraftan çıkıyoruz fakir.
Sabaha kadar nöbet tutacağım. Evden hiç kimse çıkamaz.
Fakir sessizce arkamdan gel. Yavaş yavaş blok koyacağım.
Tamam zengin.
Haydi gel gidiyoruz. Tepegöz'e sakın gözükme. Allah'ım ne olursun Tepegöz görmesin bize.
Haydi zengin, hızlıca hemen ulaşalım şu markete. Hemen yiyecek alıp tekrar eve geri dönelim.
İşte ulaştık. Gel fakir, hala fark etmedi bizi. Sessizce ilerleyelim. Çabuk arkamdan gel.
Zengin aman dikkatli ol. Ölmek için daha çok gencim.
Sessiz ol. Çabuk çabuk. Gel fakir, koş koş koş.
He, o da ne?
Bir şey mi dedin Tepegöz kız?
Yo, bir şey demedim, hayır.
Tamam fakir, içerideyiz. Hemen erzakları dolduralım.
Bir şey olmadığına emin misin?
Evet aşkım, bir şey yok ya. Zengin Tepegöz kız galiba gördü bizi.
Umarım Tepegöz'e bir şey söylemez. Neyse fakir, biz hemen alışverişimizi yapalım gel. Bakalım yemekler nerede? İşte bir pasta.
Zengin sen oraya bak, ben de şuradayım. İşte burada da elmalar falan var.
Tamam fakir. Ben de şuradan pastaları alayım. Hepsini al, hepsini. Şunların da hepsini al. Güzel. Şuradaki pastaların da hepsini al. Süper. Bunu da al. Evet, hepsini alacağım.
Bunlar neden çıkmıyor evden?
İşte zengin ve fakir çıkıyor.
Evet anne.
Oğlum babanı oyalayalım.
Tamam anne.
Zengini de yiyeceğim, fakiri de.
Babo buraya bak. Sakın arkana bakma babo. Hep bana bak.
Arkama mı bakmayayım hı?
Fakir takip et beni. Çabuk koş fakir. Koş. Yardır fakir.
Olamaz, gördü bizi.
Zengin ve fakir orada.
Zengin koş, geliyor. Zengin çabuk çabuk.
Koş fakir.
Hızlı olun çabuk.
Koş fakir.
Yakaladım.
Olamaz.
Kapat şurayı, kapat.
Ne yaptın zengin, fakir kaldı dışarıda.
Yapacak bir şey yok Kerem komiser, yakalandı işte.
Bırak beni Tepegöz, bırak beni. Zengin yardım et lütfen.
Zengin kaçtı, seni yanımda bıraktı.
Zengin lütfen yardım et abi, yalvarırım, yiyecek bu beni. Zengin yardım et.
Bırak onu Tepegöz. Tepegöz sana diyorum, fakiri bırak.
5 dakikam var. 5 dakika içinde yanıma gelirsen fakiri bırakırım.
Sana güvenmiyorum yalancı. Sen bizim dostumuz değilsin.
Zengin yiyecek bu beni.
Ya bırak kardeşimi, huysuz. Huysuz lütfen yardım et.
Zengin ne yapayım, Tepegöz'ümü döveyim.
Gerekirse döv huysuz. Biz size güvendik, şehrimizi aldık size. Bu yaptığınız çok kötü bir şey. Hadi huysuz, döv şu Tepegöz'ü. Lütfen dostum yalvarırım, fakir yiyecek.
Çekici takip et beni. Fakiri kurtaralım yoksa bu Tepegöz fakiri yiyecek. Evet aynen öyle, fakiri kurtaracağız.
Bana bak Tepegöz, sinir etme adamı. Bırak diyorum fakiri sana. Yiyecek misin ya onu? Biz senin dostunduk, unuttun mu? Çabuk fakiri bırak diyorum sana. Öldüreceğim seni.
Gel buraya. Fakiri bırakırım.
İnanmıyorum sana. Beni de yakalayacaksın değil mi?
Tepegöz'le konuşmaya gidiyorum. Geldim zengin. Tepegöz bırak çabuk fakiri. Bak bu şehrin polisi olarak sana emrediyorum.
Duyuyorsun değil mi?
Korkmuyorum.
Eğer ki fakire bir şey olursa ömür boyu hapse girersin.
Olamaz ya, dışarıda neler oluyor kim bilir. Fakir sürekli bağırıp duruyor.
Sanırım Tepegöz babamı yakaladı. Eğer ki o Tepegöz babama bir şey yaparsa ben de bebek Tepegöz'ü yani Tepegöz'ün oğlunu kaçırırım.
İyi, siz bilirsiniz. Fakiri yiyorum o zaman. Zengin, sana yanıma gel demiştim ama gelmedin. Artık siz benim dostum değilsiniz.
Kerem komiser vur şunu.
Ama zengin.
Vur diyorum.
Haydi Mater, çarpıyoruz ona.
Bas gaza.
Arkamdan gel.
Yiyeceğim seni fakir. He? Olamaz. Aa, arabalar ne yaptınız? Ezdiniz beni manyak arabalar.
Bırak artık beni Tepegöz, bırak diyorum sana. Ya kurtarın beni bunun elinden.
Geliyoruz fakir. Zengin haydi. Koş zengin. Geldim fakir. Tepegöz çabuk bırak fakiri. Ona sakın zarar verme Tepegöz, sana diyorum.
Bırakmam.
Emin misin Tepegöz? Bak tekrar ediyorum. Ya bırakırsın ya da senin için hiç iyi olmaz Tepegöz. Bırak diyorum. Son kez söylüyorum. Duymuyorsan da kulağına söyleyeyim. Fakiri çabuk bırak. Emrediyorum.
Kimse bana emir veremez. Şimdi yiyeyim de gör. Gel buraya.
Hayır, olamaz.
Aa, teknolojik fakir.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.